Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dilinli. Hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de.
Tabii ki de ne?
Aynen, çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi?
Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver.
Vay canına, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonuçta ben doktorum.
Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak su getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen. Ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de bir litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim.
Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz.
Kahverengi dişlerim de öyle.
Az konuş, fazla ye.
Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor.
Dikkatli ol, tüm kediler doğrudan bana uçuyor.
Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki?
Hmm.
Ay, bu korkunç.
Denemek istiyorum, ver bana.
Ya al hepsini iç.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım.
Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim.
Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone.
Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle yüzde yüz çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli.
Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika, önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak.
Ben de deneyebilir miyim?
Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında.
Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabın lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan var ve artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.
Oh my. Burada ne olduğunu merak ediyorum. Evet, harika. Bende enfes bir şey var. Ah, bu ne? İğrenç. Aa, korktum. Buradan kaçmamız gerekiyor. Hayır, otur artık. Ya neden? İstemiyorum. Vay canına, hiç de fena değil. Lezzetliymiş. Bende ise sakız var. Sakıza bayılırım. Onu açıyorum. Evet, en sevdiğim renk. Bakalım ne kadar uzun. Ay, çok lezzetli. Sanırım bir böcek yuttum. Hayır. Olamaz. Leziz. Harika bir şey. Aa, şimdi baloncuk zamanı. Korkunç. Aa, seni korkutmak istemem ama. Aa, orada nasıl oldu o? Defol sakızımdan çık.
Oh my God.
Ah, korkunç. Nerede o? Göremiyorum. Ah. Ups. Önce ben başlayabilir miyim? Tabii ki. Yaşasın. Bu da ne böyle? Denemem lazım. Çok lezzetli. Açıyorum. Vay canına. Hmm, leziz. Bu ne böyle? İlginç bir şey. Kokusu yok gibi. Tadı nasıl acaba? Ay, çok ekşi. İğrenç bir şey. Hepsini alıp şöyle bir araya getireceğim. Bu şekilde yiyeceğim. Hayır, bir şey unuttun. Ya hayır. Ver onu bana. O zaman üzgün bir surat çizeceğim. Ay, ekşi. Ne kadar ekşi. Çok komiksin. Seninkini aç. Tabii ki ne kadar lezzetli bir şey aldım. Bunu memnuniyetle yiyeceğim. Aa, bakma buraya, bu benim şekerlerim. Ne güzel bir şey. Ve lezzetli. Aa, buldum. Pekala, şimdi onun yemek zevkini bozacağım. İşte böyle.
Aa, bu tat da ne böyle? Sen mi yaptın? Ne demek istiyorsun? Lütfen ben başlayabilir miyim? Tamam peki. Vay canına. Ne kadar güzel. Bayıldım. Çok komik. Onları daha da lezzetli yapalım. İşte böyle daha iyi. Hmm, bayıldım.
Oh.
Aa, az kalsın unutuyordum. Kendimi böyle bir lezzetten mahrum bırakamazdım. Çok havalı. Hey, artık benim sıram. Bekle. Hala bir tane enfes gözüm kaldı. Hmm, tatlı. Ve jel de var. Tamam, başlayabilirsin. Evet, burada ne var? Havyar mı? Deneyelim. Ne kadar ilginç. Ama çok sevdim. Bu şekilde daha kolay olacak. Ay, sanırım boğuluyorum. Evet, annen yardım edin. Ah, kurtuldum. Artık iyiyim. Teşekkürler. Sayıyorum. Üç, iki, bir. Hey! Vay canına. Buna bayıldım. Burada ne var? İşte lollipop. Seni yiyip bitireceğim. Aa, tadı müthiş. Ve daha da lezzetli olması için lollipopu pudraya batırıyorum. İşte bu ekşi. Ne? Bunlardan bir tane ister misin? Evet. Hayır. Baksana sende ne var? Ah, ne kadar güzel. Lezzetli bir oyuncak. Çok tatlı. Biraz daha istiyorum. Hey, bunu unuttun. Ver şunu. Kapağı açıyorum. Ne kadar güzel bir reçel. Eminim tadı çok lezzetlidir.
Awesome!
Evet, ekşi ama lezzetli. Bana da versene. Tamam. Ama sen de bana ver. Tamamdır. Hadi batır şekerini. Harika. Şimdi sen. Vay canına. Ve şimdi doldur onu. Aynen. Hadi deneyelim. Tatlı, ekşi, tatlı. Ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, bu benim en sevdiğim içecek. Ona bayılırım. Çok lezzetli. Ee, ne yapsam peki? Bu bardağı alacağım. Güzel bir fincan ve içine dökeceğim. Ve tadı daha da güzel oldu. Gerçekten mi? Hadi sen aç. Bakalım. Vay canına, lezzetli ve yenilebilir bir bardak. Hadi açalım. Döküyorum. Ama bir şeyler eksik. Buldum. Hey, hayır. Of, işe yaramadı. Şaka yapıyorum, al bakalım. Tamam, artık denemek istiyorum. Vay canına.
Oh.
Ben de bir tane istiyorum. Bana da ver. Tabii ki, işte.
Harika. Çin çin. Muhteşem. Ve şimdi bardağı da yiyeceğim. Bu çok güzel. Hepsini istiyorum. Evet, harika. Yedin mi? Ve şimdi ben. Hmm. Hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Vay canına. Ne kadar ilginç bir şey. Evet, lezzetli bir şey. Kendini koru. Tamamdır. Kia kia. <laughs> Eğlenceli. Şimdi açıp tadına bakacağım. Hmm, leziz. Şuna baksana. Hmm, ne kadar da şanslıyız. O da ne? Bilmiyorum. Bunu denemeliyiz. Nefis. Hmm, buldum. Buraya biraz jel dökeceğim. Bir de böyle biraz daha. Ve şimdi katlayacağım ve ham. Çok lezzetli. Aa, öyle mi? Ben de deneyeceğim. Ama benim kendi yöntemim olacak. Seninki gibi ama daha büyük ve daha fazla. Gerçekten lezzetli görünüyor. Şimdi sarıyorum ve asıma layık tatlı bir sandviç. Hmm, leziz. <laughs> Çok komiksin. Bu harikaydı. Vay be. Ha, buldum. Marie. Evet, baksana. Buna ve buna ihtiyacım var. Çiziyorum. Hadi benimle oynar mısın? Tamamdır. Ben çizdim. Ben de bu tarafa. Ben de buraya. Son X işte böyle. Ya nasıl yani? Ve kazanan yer şunu. Ne güzel bir doğum günü masası. Doğum günüm için tam da istediğim şey. Aa, kim geldi acaba? Gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim.
Yummy.
Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yenmek zor olacak.
Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kapakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu.
Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Hmm, çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır, sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerinle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatası da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor.
Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim? Biliyorum, parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Hmm, düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim.
Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız.
Gerçekten sevdin mi?
Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin.
Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Başka bir seçenek yok muydu? Yine de önemli değil. Asıl önemli olan rahatlamış olmam.